Her yıl Nisan ayının son haftası kutlanan Aşı Haftası'nın amacı, her yaştan insanı hastalıklara karşı korumak için aşılamayı teşvik etmektir.
Aşılama her yıl milyonlarca insanın hayatını kurtaran en başarılı, etkili ve düşük maliyetli sağlık müdahalelerinden birisidir.
Ancak bugün dünyada hala yaklaşık 20 milyon aşılanmamış veya eksik aşılı çocuk bulunmaktadır.
Ülkemizde tüm çocuklara ve ihtiyacı olan erişkinlere aşılar ücretsiz olarak yapılmaktadır.
Rutin çocukluk dönemi aşılama çalışmalarına ek olarak belirlenen tüm yaşlardaki risk gruplarına yönelik aşılama hizmeti verilmektedir.
Ulaşılan yüksek aşılama oranlarıyla birlikte aşılama programımızda yer alan tüm aşılarla önlenebilir hastalıklarda önemli düşüşler sağlanmıştır.
Ülkemizde her yıl yaklaşık 1 milyon 300 bin bebeğe ve 2 milyon 500 bin ilköğretim çağındaki çocuğa aşı uygulanmaktadır.
Aşılar üretim aşamasından başlayıp aşılanacak kişiye ulaştırılana kadar soğuk zincir kuralları ve elektronik takip sistemi içerisinde uygun ısı aralığında korunmaktadır.
Son yıllarda dünyadaki tüm toplumlar arasında bebeklik ve çocukluk çağı aşılarını reddetme ve aşılamaya ilişkin tereddütler artmaktadır.
Aşılanmamış veya eksik aşılı kişiler nedeniyle küresel dolanımın artması, göçler, savaşlar ve benzeri nedenlerle aşıyla önlenebilen bulaşıcı hastalıkların görülme riski yükselmektedir.
MUPSA olarak hepinizin aşı haftasını kutlar, daha sağlıklı bir dünya için sadece ülkemiz çocuklarının değil, tüm dünya çocuklarının aşılanma ve sağlık hakkını bir kez daha vurgulamak isteriz.
Unutmayınız ki aşı ebeveynlerin sorumluluğu, çocukların ise hakkıdır. Ülkemizde uygulanan aşılar hakkında detaylı bilgi almak için aşı.sağlık.gov.tr adresini ziyaret edebilirsiniz.